Mete Yarar.
Valla şöyle söyleyeyim, hani bu konuşmaların içerisinde bir kısmına katılıyorum ama genel anlamda işte Akşener mevzusunda bu mevzu için de aynı şeyi söyleyeceğim.
Şu şey Akşener.
Bu bir matematik hesabı. Başından beri Hakan abi çok sıklıkla anlatır, hikayeyi de anlatır. Kardeşim matematikte %100 elimizde bir rakam var. Bunu nasıl bölüştüreceğiz? Bu bölüştürmenin içerisinde bugüne kadarki partilerin genel pozisyonları ve diğerlerine baktığınızda ne değişti de bundan 4 ay önce kimi koyarsak koyalım seçimi kazanıyoruz pozisyonundan nasıl oldu da şimdi dayak yiyecek, dayak yemeyecek adaya ihtiyacımız vara geldik?
Doğru. Evet doğru.
Ben de onu anlamıyorum.
Yo yo bravo.
Ben orada Mete abi çok özür dilerim.
Bundan
Orada Hakan Bayrakçı'nın bir hakkını teslim etmem lazım. Tam da bundan dolayı.
tabii buyur.
Şimdi bir tartışma programında karşıtlığın, sadece Erdoğan karşıtlığının bile o seçimi almaya yeterli olabileceği savı ortaya atıldı ve Hakan Bayrakçı dedi ki fena halde tökezlersiniz. Öyle olsaydı bugüne kadar bu kadar seçimi kaybetmezdiniz diye.
Ay, ama arkadaşlar bir dakika.
Sizin dediğinize de geldik.
Ben de şöyle oldu. Bundan bir süre önce ekonomideki sorunlar ayyuka çıkmıştı. Hayat pahalı, marketlere gidiyorsun, her şeyin fiyatı bir gün önce 10 liraysa ertesi gün 15 lira, 20 lira, 25 lira olmuş.
Artı korona.
Böyle bir tablo var.
Zaten Mete Komutan da bunları ima ediyor.
Tabii.
Bir de karşı hamleleri ima ediyor.
Hayır, onu ima etmiyor. Diyor ki ne oldu da? Hayır, ne oldu da diyor böyle oldu.
Tamam işte.
Bitmiyor, o da bitmiyor.
Bir dakika, bir açıklıyorum.
Peki.
O ruh haliyle insanlar ya ceketi koysak kazanırız. Vatandaş feryat ediyor. Herkes ekonomiden şikayetçi. Bu 20 yıllık tarihte yakaladığımız büyük bir momentum gibi bir ruh haline girdiler.
İdi evet doğru.
Girmelerinin nedeni buydu.
3-4 ay önce böyle.
Şu anda böyle bir atmosfer yok. Şu anda bu atmosfer dağıldı.
Evet.
Ekonomi çok mu güzelleşti? Hayır. Bir takım atılımlar yaptı hükümet. Bazı kesimlere bir takım iyileştirmeler işte filan, bir sürü etken parametre girdi.
Ama onlar etkili. Bu arada onlar etkili oldu.
Üstadım, hayır bir şey daha bakın.
Etkili oldu. Ben de onu söylüyorum. Hava dağıldı yani.
Şimdi şöyle gidelim. Demin Üstad çok güzel bir anlatımla çok geziyorum dedi. Ben de elimden geldiği kadar her hafta 2-3 yere gitmeye çalışıyorum. Farklı şehirlere. Herkesi dinliyoruz. Şimdi mesela size de soruyorum, ben zaman zaman soruyorum, diğer arkadaşlara soruyorum. Anket sonuçlarında ne kadarlık bir artış var diyorum. Hatırlarsınız en son sizle beraber burada gitmeden önce konuştuğumuzda dediniz ki 3-4 puanlık bir artış var dediniz.
Evet.
Doğru mu?
AKP'de mi?
Evet.
Evet. Şimdi benim en son Konuştuğumda insanlar şunu söylüyordu. Açık ara öndeyiz yani. %50-60 civarında bir oyla kazanıyoruz falan.
Kim, hangi insanlar?
Muhalefeti diyor.
Muhalefet.
Muhalefetten bahsediyorum.
Evet.
Altılı ittifaktan bahsediyorum. %60.
Kim olsa kazanırız deniyor.
Tabii tabii tabii.
Kim olsa. Şimdi 3-4 puanı koyduğunuzda bakın şöyle bir noktaya geldim. Ben onu anlatmaya çalışacağım. Bugün kavga kendisini seçtirebilmek için seçilemeyecek aday tezini partiler söylemeye başladı. Aslında çok değişen bir durum yok. Geçmişte neyse aşağı yukarı aynı. 3-4 puanlık seçim şeyi karşımızda Mike Tyson'la Ahmet Hakan pozisyona getirmedi hala. Hala birbiriyle, yani şu anda AK Parti bile ben çok rahat kazanıyorum havasında değil.
Hayır, o örneği ben kampanyada Mansur Yavaş
Yok yok.
Evet evet.
Şimdi oraya geleceğim bakın.
ne yapar? O anlamda alacağı oy açısından söylemedim.
Şimdi ben de bir kez daha söylüyorum.
Ben onu anlatmaya çalışıyorum.
Bu karşıtlığın içerisinde kişinin ne söyleyeceği de önemli değildi zaten. Hala da değil. Bu seçmen dağılımıyla baktığınızda oradaki kategorize yaptığı konuşmalarla seçimin sonucunu değiştirecek büyük parametreler yok. Neden parametreler yok? Zaten Sayın Erdoğan'ın ne konuştuğunu bu toplum 20 yıldır biliyor. Yani o gün konuşmasındaki büyük bir knockout'luk bir yumruk yemeyecekler.
Ama şöyle, yani eğer Mansur Yavaş Tayyip Erdoğan'ın karşısında Bedri Baykam'ın çizdiği resim gibi bir resim çizerse bir puan, iki puan etkiler. O moral motivasyonu etkiler, olumsuz etkiler.
İşte bakın.
Bunlar önemli. Yani bir puanın, iki puanın önemi var şu anda.
Bakın.
Şu anda bu seçimin sonucunda 2 puan dev bir rakam.
Şimdi
Dev bir rakam tabii ki yani.
Tabii tabii doğru.
bakın değildi işte. Ben de yine aynı şeyi söylüyorum. Bugün bu tezi, bakın bu tezi kullananlar tamamen kimin aday olmaması üzerine bu tezi sürmeye başladılar.
Ne demek istiyor? Anlamadım. Kimin aday?
Şunu diyor, diyor ki o kadar açık ara görüyorlardı ki olayı diyor.
Tamam, ben de anladım.
60'a falan yani kimi koysak.
Değişmedi. Bakın bugün, bakın sizin yok.
O bir ruh haliydi ya. Ruh haliydi o.
Bakın yine aynı şeyi söyleyeceğim. Siz şunu düşünüyor musunuz? Gerçekten şunu düşünüyor musunuz? HDP seçmeninin ikinci tura kaldığında Sayın Erdoğan'la Mansur Yavaş kaldığını düşünün. Siz tablo olarak söyleyin. Sayın Erdoğan'a oy vereceğini mi düşünüyorsunuz HDP seçmeni?
Yok, öyle düşünmüyor kimse.
Hayır.
Herkes söyledi zaten.
Ya ben de diyorum bir kez daha gideyim.
Mansur Yavaş'a ve
Ben oransal anlamda gidiyorum. Veya
Yani bir kısmı sandığa gitmez, bir kısmı Mansur Yavaş'a verir.
tamam.
Okey.
Evet. Doğru.
Bakın.
Hatta bir kısmı da Erdoğan'a verir, küçük bir kısmı da.
Öyle.
Demin
Ya PKK'yı bitiren kişi olarak görüyor.
bakın Ahmet
Ya HDP seçmeni enteresan bir seçmendir yalnız. Evet.
Hepsi PKK'lı değil elbette canım.
Hakan Bayrakçı demin siyasi partilerin sonuçta Cumhurbaşkanlığı seçimi kazanmaktan öte kendi siyasi ikballeri içinde masada olduklarını o kadar güzel anlattınız ki. Ben de aynı yere geleceğim. Bugün bu tablonun içerisinde sizin sorduğunuz soruların ana çerçevesi gelecek adayın kendi siyasi kariyerleriyle ne olacağının hesaplaştığı bir ortamdan bahsediyoruz. Ve bu ortamın içerisinde asıl kavganın kazanıp kazanmamaktan öte değil, kime yakın adayın kazanacağı pozisyonda olduğunu söylüyorum. Ve burada argüman da o kazanamaz, o kazanır. Bu daha az ay olur, bu daha rahat kazanır mevzusuna getirildiğini söylüyorum ben de. Ve bu tez üzerinden gidiyor. Çünkü şunu söyleyecek hali yok herhalde. Ya işte İYİ Parti örnek veriyorum. Mansur Yavaş bana daha çok yakındır. O geldiğinde ben daha rahat bir sistemde ilerlerim düşüncesini söyleyecek hali yok. Bugünlerde bu tez ısrarla bu söyleniyor. Ama gerçek tablo o değil. Gerçek o tablo değil. Herkesin bir siyasi geleceği var. Ve bu siyasi geleceğin içerisinde baktığınızda Kemal Kılıçdaroğlu'nun son seçimi bu. Son seçimi. Bir daha muhtemelen girmeyecek. Belki Meral Akşener bir daha girebilir ama muhtemelen eğer kaybederse bir sonraki seçimde görmeyeceksiniz. Veya Temel Karamollaoğlu son bir daha seçimde görmeyeceksiniz. Şuradaki görünenlerin birçoğu bir dahaki sonraki seçimlerin hiçbirinde yer alamayacak. O yüzden de pozisyonlarını lütfen şuradan anlamayın. Ya altılı ittifak masada kesinlikle var ve tek amaçları Tayyip Erdoğan'ın seçimi kaybetmesi. Değil.
Ama siyasi gelecekleri açısından da Erdoğan'ın kaybetmesi gerek.
Değil. Ama ben bir kez daha söylüyorum.
Bu diyor ikinci plan ama.
Bakın bu
Anladım da yani siyasi, şimdi Temel Karamollaoğlu'nun, Kemal Kılıçdaroğlu.
Hayır öyleydi böyle oldu diyor. Önce öyleydi diyor ama son 3-4 aydır diyor hava değişti.
bakın şöyle şimdi gel oraya niye geliyoruz?
Olabilir yani bu.
Şimdi eğer öyle olmuş olsaydı sizin söylediğinize geldiğinizde siyasetin ikbalinden vazgeçip herkes kendisiyle ilgili bir ortak konuyu bulabilselerdi aday 100 kez çıkmıştı. Siyasetten vazgeçmişlerdi. Türkiye'de bu partilerin içerisinden aday gösterecekleri bir tane, sizin tabirinizle söylüyorum, ağzı iki tane laf yapan, geçmişten en ufak bir problemi olmayan, toplumun tamamının kabul edebileceği bir tek kişi yok mu içlerinden? Yok mu yani böyle 85 milyonda kişi mi yok? Hani hep diyoruz ya yabancı hakem getirelim. Yok mu, bulamadınız mı burada?
Bakın hala söylüyorum.
Yani
Yanisi şu. Kavga Tayyip Erdoğan'ın falan şey yapılması değil. İndirilmesi falan değil. Herkes bir sonraki seçimde ne kadarlık bir oy alacaklarını ve bundan nasıl kendini dizayn edeceklerini üzerine. İlk kurguyu kendi üzerlerine yapıyorlar. Eğer kurguyu böyle yapmamış olsalardı çoktan bu aday belirlenirdi. Sizin sorunuzun ilk sorusunu Bedri Baykam'a sorarken şu soruyu sordunuz siz. Dediniz ki bu durum ne yaratıyor? Bakın ilk başlangıç itibariyle bu durum ne yapmaya başladı biliyor musunuz? Partileri eritmeye başladı. Hatırlarsanız ilk konu neydi? Cumhurbaşkanı adayı seçilirse yıpranırdı. Adayın söylenmemesi nereye başladı biliyor musunuz? Partileri şu anda törpülüyor. Çünkü siz ikbalinizden vazgeçmiyorsunuz. Kendi kavganızı sürdürmeye devam ediyorsunuz. Kendi kavganızı sürdürdüğünüz için de bu sefer partiler içerisinden dışarı doğru çıkmaya başladılar.
partiler yıpranıyor.
Partiler yıpranmaya başladılar.
Tabii.
Çünkü ya en sonunda bulduğunuz işte kaçıncı ay bilmiyorum kaçıncı ay oldu?
11. aydayız.
11. ayın sonunda puntolarla ilgili yani kaç puntoyla ilgili yazacağınız konusunda hemfikir olduysanız zaten büyük bir problem vardır. İnsanlar şunu söyle düşünmüyorlar mı zannediyorsunuz? Ya arkadaş siz aday belirlemekte zorlanırken bu ülkeyi beraber nasıl idare edeceğiniz konusunda nasıl fikir sahibi olacaksınız diye düşünmüyorlar mıdır sizce?
O noktaya gelindi zaten. Hayır, o noktaya gelindi zaten. Herkes söylüyor.
Ya onu söylüyorum işte.
Bizim de çevremizde bir sürü CHP'li, muhalif arkadaşlarımız var. Onlar bunları söylüyorlar yani. Doğru.
Ya işte aynı iş, bakın onu söylemeye çalışıyorum. Bugün gelinen noktada
Ama bence aday bulmak ülkeyi yönetecek ortak politikalar bulmaktan daha zor.
Kesinlikle daha zor.
Daha zor.
niye üstadım bakın
O yüzden ortak deklarasyonlarını
başka bir şey daha söyleyeceğim.
Evet.
aldılar başa.
Aslında o kadar kolay ki. Çünkü iddiaları neydi? İddiaları çok iddialı bir kelime sarf ettiler. Ne demişlerdi? Seçeceğimiz Cumhurbaşkanı temsili bir görev olacak. Biz parlamenter sistem gibi yöneteceğiz. Cumhurbaşkanının siyasi bir pozisyonu olmayacak. Hem de şimdi ben size o zaman söyleyeyim çok daha kolaydı.
Sembolik olacak.
Demek ki böyle birisini aramıyorlar. Eğer aramış olsalardı bu profilde birisini aramış olsa çok basitti.
Konu şu, kamuoyunda Erdoğan'ın karşısında o ağırlığa tekabül edecek ve o ringe çıkabilecek, o boşluğu doldurabilecek bir aday ve imajı arıyorlar.
Çünkü Mete abi
O sebep o.
Bence de.
Yani daha sonra sembolik bir cumhurbaşkanlığına geçiş yapsa bile bu
şu anda
Ağırlığı öyle olacak.
3 aylık kampanyaya girdiğinde o ringe çıkmış olacak Tyson karşısında. Yani konu o.
Ben de yine söylüyorum. Aradıkları bu olsaydı söyledikleriyle aradıkları aynı değil. Ben de onu söylüyorum. Zorlandıkları konu da o. Siz ararsanız ölçüleriniz uyarsa çok rahat bulursunuz.
Bu şeye döndü. Bir tane ayakkabı vardı. Neydi o film? Onun gibi. Hikayeye döndü. Ayakkabıyla tek tek adam mı arayacağız bu memleket?
Kül kedisi.
Kölgesine mi döndü?
Kül kedisi abi.
Yok böyle bir şey. Hayat böyle bir
Kül kedisi.
Camdan ayakkabı.
şey değil ya.
Şimdi şayet sembolik bir cumhurbaşkanı aranıyor idiyse veya aranıyorsa veya o teori hala geçerliyse mesela o zaman Sayın İmamoğlu hiç Cumhurbaşkanı olmaması gereken
Uygun değil.
Tabii. Henüz çok genç çünkü.
kişi, çünkü en genç, en ateşli,
Ya
Ama şöyle...
en geleceğe oynayan.
arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim? Yani yapmayın. Yani şimdi Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi var. Bir tür başkanlık sistemi. Seçilecek olan kişi hükümeti kuracak olan kişi olacak.
Evet.
Hükümeti seçiyorsunuz. Yani o insanı seçerken hükümet seçiliyor. Şimdi dediğiniz çok doğru. Kampanya dönemi Erdoğan çıkacak. Ben şunu yapacağım, bunu yapacağım, şuraya götüreceğim Türkiye'yi diye açıklamalar yapacak.
Artı şunu yaptım falan diye sayabilir.
Tabii onu da söyleyecek, söyleyecek bir sürü şey var. Hani hükümet programı açıklayacak. Seninki ne diyecek? Ben semboliyim. Ben seçilince altılı masa var ya, işte onlarla beraber bu işleri götür.
Bir de onu ben söylemedim. Bunu söyleyen Altılı Masa'nın kendi deklarasyonu.
Tamam
Tabii tabii onlar
Onu
işte o da onu diyor ya.
söyledi.
ben demiyorum ki.
Ben de rezalet bir
Hakan Bey de onu diyor.
İşte onu söylüyorum.
deklarasyondu zaten. Evet yani saçma bir şey yani.
Zaten kurgu bu değil diyorum ben de size. Onu söylüyorum. Kurgu bu olmadığı için seçemiyorlar.
İşte o yüzden o kişinin o ringde en azından bir güçlü görüntüsü olması.
Ya bence onu baştan saçmalıktı o.
Güçlü olması lazım.
Bu sembolik demek saçmalık.
Ha.
Cumhurbaşkanı adayını tanımlamak saçmalık. Bir defa her şeyden önce senin Erdoğan'ı yenecek bir kişiyi bulup karşısına çıkarman lazım.
Bu arada hiçbir zaman iddia edildiği kadar sembolik ve pasif bir cumhurbaşkanı şu ortamda olamaz.
Bak öyle değil mi ya bu?
Yani Millet İttifakı böyle bir cumhurbaşkanım olacak diye de kendi kendini kandırmasın.
Halka anlatamazlar.
Çünkü yalnız bunu halka anlatamamak değil, aynı zamanda yeni bir anayasa değişikliği önermek, parlamenter rejime geçmek için bunun kampanyasını
Tabii tabii hiçbirini yapamaz.
Biraz şey de bu
yapmak, savaşlarını yapmak, bunlar da başlı başına çok yoğun ve aktif görevler.
tabii adaylık meselesi de biraz sınama yanılma yoluyla da gidildi. Yani Mete Bey'in dediği doğru. Önce böyle Hipokrat yemini bir hekim tanımı yapıldı. İşte hiçbir şeye karışmayacak, teknik olacak, siyaset.
Ya Mete Bey'in dediği şöyle doğru. Bütün bu süreçte yaşanan saçmalıklara bakıldığında evet yani bu tespitlerin hepsi doğru.
Ha. Ama şu anda bence şu anda meseleyi artık kavradılar. Yani şu anda mesele kavrandı.
Ama işte o zaman da siyasi kavgaya döndü işte.
Ha, şöyle kavradılar.
Neyi kavradılar yani?
Şimdi parlamenter sisteme bir kere dönüşün ham hayal oldu. Niye? En kötü ihtimal 5'te 3 çoğunluk gerekiyor.
Tamam. Parlamenter sisteme dönmeyecekler mi?
Dönemez. 5'te 3 çoğunluk en az.
Tamam.
Ya şöyle diyelim en azından
Dönemeyecek.
Hayır,
3-5 yıl süreceğini anladılar en azından.
AK Parti %36.
Yani en kötü
3-5 yılla bunları kastediyorum işte ya.
Bir dakika.
ankette bile
Bir dakika. Parlamenter sisteme teknik olarak aldıkları oy kapasitesiyle dönemeyeceklerini anladılar.
çok net görüldü.
Peki bunu anlamış olmaları Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle devam etmek zorunda olduklarını da anladılar anlamına geliyor mu?
Aynen öyle.
Yani peki ne değişti?
Ama şöyle bunu anladılar ve diyorlar ki hani bütün masada herkesin fikrinin geçtiği bir aday olsun. Ama Bedri Bey'in dediği gibi Erdoğan gibi bir figürün karşısına da öyle bir yeminli mali müşavir Hipokratlı hekimle olmayacağını da gördüler. Çünkü rüzgar da tersine döndü. Bakın ben size bir acayipliği hatırlatayım. Yüksek müsaadenizle.
Ya bir dakika. Şu cümle, o hatırlatmadan önce şu cümleyi biraz açalım.
Çok acayip bir şey bu. Ha.
O çok önemli bir şey. Şimdi parlamenter sisteme hemen geçemeyeceklerini anladılar.
Kesinlikle.
Dolayısıyla böyle güçsüz, sembolik sayılabilecek bir isimle de seçimi kazanamayacaklarını anladılar.
Melik Bey bunu neye dayanarak söylediniz tam?
Aynen öyle. Parlamenter sistem mi?
Hayır, neden hızlı geçemeyecekler?
Şöyle meclis çoğunluğu, yani anketler önümüze geliyor deniyor.
Meclis aritmetiği.
Hala AK Parti en kötü ankete bile 36 görünüyor.
Almaları gereken oy çok çok yüksek.
Tabii 5'te 3 çoğunluk, yani 360'ı yakalamak şu anda zor.
5'te 3. O anlıyoruz. 5'te 3 çoğunluğa ulaşamaz.
Muhalefetin 65'i bulması lazım anayasa değişikliği.
Evet. Tabii tabii. Aynen öyle.
Şimdi geçemeyeceklerini anladılar. Sembolik bir isimle de kazanamayacaklarını anladılar. Nedir şeyleri? Buna karşı?
Şöyle iki ihtimal. Bir, Erdoğan eğer hani kaybederse belki parlamenter sisteme ikna olur.
O tamam. O kaybederse.
Olmazsa da biz iyi bir rüzgarla meclis çoğunluğunu yakalayıp parlamenter sisteme döneriz.
Ha, böyle bir formül.
Yeni bir seçimle. Çünkü Meral Hanım ne dedi? Herhangi birini kaybedersek parlamenter sisteme dönmek ham hayali olur dedi.
Peki.
Beyler bu arada bir şey
Cümlesi bu.
Melik Bey, Erdoğan mecbur parlamenter sisteme ikna olmaya, kaybederse mecbur.
hatırlatabilir miyim size?
Neden mecbur?
Vallahi bir şey söyleyeyim.
Çünkü kendisine yüklediği bütün bu gücü, bütün bu potansiyeli, bütün bu tek adamlığı kalkıp Kılıçdaroğlu'na veya İmamoğlu'na verip onun altında kalmaya razı olabilir mi?
Tamam. Yok öyle bir şeyi de hesaplıyorlar. Yani velev ki çoğunluğu yakalayamazsak böyle
Bir dakika Melik Bey, bak bir şey, ben çok
Yani o
çok
ilginç bir şey
tek
özür dilerim.
hatırlatacağım.
adamlıkla
Bakın Ahmet Bey.
Size çok ilginç gelecek sizlere.
demokratik ortam kalmayacağını kendisi de biliyor.
Tamam. Ben size şimdi bir şey okuyacağım. Garipliğin yani diyorsunuz ya, ya biraz böyle sınama yanılma yoluyla altılı masa. Bir şey deniyoruz. Olmuyor. Başka bir şey deniyoruz. Ama siz böyle bir anda bütün tuşlara basmanın bir maliyeti var. Bakın ben okuyorum. Aday kim olacak diye Kemal Bey'e soruluyor. Son günlerde iş dünyasından bazı isimlerin sizinle Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı için görüşme yaptığı deniyor.
Diye soruluyor. Doğrusu birçok yerden bize CV'ler geliyor. İş dünyasından eskisi, yani eski ama şöyle tarihini vereyim.
Ama bu çok eski bir açıklama.
6-7 ay.
30 Ekim 2021, yani bir yıl önceki.
Bir yıl önce, evet.
Ama şöyle ne kadar sınama yanılma yoluyla gösteriyor. Ya siz bir şirkete bile CV ile adam aranır mı ya?
CEO almazsın ya, evet.
Yani CEO almazsını bırak, Cumhurbaşkanı diyorsunuz ya.
Onu başka bir şey kastetmiştir hocam. O kadar şey olmaz.
Dedi bunu ama
Hayır,
Dedi de ya
bunun çok tartışması
Murat Yetkin'e
boş bulundu söyledi
yapıldı.
açıklama yaptı.
diye düşünüyorum. Yani o kadar da şey düşünmek istemiyorum. Yani bu kadar da şey olmaz.
Ama şöyle ben tarihini vereyim. Murat Yetkin'e verdi mülakatta.
Ya dedi, ben biliyorum.
Ha dedi, tamam.
Hatta ben eleştirdim o tarihte.
Tamam. Tamam.
Niye boş bulundu diye. Bir şey hatırlatacağım Melik Bey.
Yani Melik şunun için söylüyor. Diyor ki bakın diyor, bir yıl önce böyle diyordu.
Ha.
Bir yıl sonra başka bir şey, 3 ay sonra başka bir şey. Şimdi geldikleri nokta buralardan geldiler buraya demek istiyor.
Ve şu anda bence kavradılar.
Bu arada bir kozu daha var iktidarın. Hatırlatayım.
Nedir?
Yani bunun çok zekasını beğendiğim bir arkadaş hatırlattı bana 3-5 gün önce. Şimdi biliyorsunuz CHP başkanlık sistemine Anayasa Mahkemesi'nde itiraz etti vaktiyle. Bu sisteme itiraz etti CHP.
Evet.
Hah. Bir karar çıktı.
İtiraz reddedildi. Kabul etmediler.
Hayır. Henüz şu anda kararın çıkıp çıkmadığını, daha karar çıkmadı. Görüşülüyor benim bildiğim.
Yani evet.
O kadar uzun sürmez abi.
Bir dakika. Hayır, ola ki çıktı diyelim.
Ay nereye gelmek?
Ne?
Şuraya gelmek istiyorum. Böyle bir karar çıktı. Parlamenter sistemle iktidar tayin ediliyor. Milletvekili sistemiyle, eski usul.
Yok ya, öyle bir şey olmaz.
Bir dakika, öyle olursa matematik olarak AK Parti'nin iktidara gelme şansı daha yüksek.
Yo, öbür türlü hiç buna gerek yok ki.
Abi geriye doğru yürümez ki şey.
Neyse, ben söylemiş olayım.
Tekrar düzenleme yapılmak zorunda abi.
Hiç buna gerek yok. Bakın parlamenter sisteme...
O arkadaşın aklıyla ilgili biraz kuşku duysanız iyi olur gibi geliyor bana ya.
Bir dakika, matematikten bahsediyorum.
Ha, matematikçi mi?
Hayır şöyle.
Ya bak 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 bak.
Ahmet Bey bir şey söyleyeyim. Ya velev ki...
Ya şunu diyor, özür dilerim.
Estağfurullah.
Şimdi
Matematiği anlıyorum. Parlamenter sistem gelirse AK Parti tabii ki daha şanslı olur. Birinci parti olur.
evet, birisiyle koalisyon kurup iktidara gelir.
İktidar... Tabii, evet tamam.
Şimdi mesela
Onu anlıyorum yani.
O, olay o.
diyelim ki hani seçim kazandı, parlamenter sisteme dönüldü. Varsayalım. Şu anda mesela Kararsızlar dağıtıldığında en kötü AK Parti'nin çıktığı oran %40 civarında değil mi Hakan Bey?
Hı.
En yakın hangisi? CHP mi? 25. Arada var 15 puan. Erdoğan'ı yeniden mi getireceksiniz? O yüzden ben parlamenter sistem döneceklerine bile ihtimal vermiyorum. Bunu teklif dahi etmeyecek.
Hayır bir dakika, o 10 puan bile olsa o fark.
Göreceksiniz. Efendim?
Mesela 35'e 25 de olsa. Hatta 5 puan bile olsa.
Hani
Evet.
Bak 35'e 30 bile olsa.
parlamenter sistemde çoğunu kaybediyorsunuz.
Hani çünkü çok farklı anketler görüyorum.
Kesinlikle.
Bunu bile baz alsanız
Peki
Şu an çok riskli.
parlamenter sistem matematiğinden şu anda AK Parti.
Akşener kendisi hangi koşullarda aday olabilir?
Ay bir dakika, birinci parti olması çoğunluğu alması anlamına gelmez.
Birazdan onu konuşalım. Bir reklama gidelim.
Gelmiyor ama bir tane koalisyon ortağı buldu mu iktidara gelir. Çünkü ilk tercih birinci parti yapar.
MHP artı AKP'nin oyu %50'yi tutmaz.
50 değil ki konu.